İçinde olmadığınız bir trafikten şikayet edemezsiniz. İçinde olmadığınız bir iş yerinden de şikayet edemezsiniz. İçinde olmadığınız bir ilişkiden de şikayet edemezsiniz. Bence bunu bir düşünün derim. Hepimizin etrafında sürekli bir şeylerden şikayet eden, sürekli söylenen birileri vardır. Belki de siz öylesinizdir. Beklentilerimiz karşılanmadığında, işler umduğumuz gibi gitmediğinde ya da rahatsızlığımızı ifade etmek istediğimizde şikayet edebiliriz. Amacımız gerçekten çözüm bulmak için ilgili yerlere şikayette bulunmak olabilir. Bu sağlıklı bir yaklaşımdır ve eylem gerektirir. Bunun yanı sıra bazı kişiler onaylanma, anlaşılma ve desteklenme ihtiyaçlarını doğrudan söylediklerinde karşılanmadığında ancak şikayet ederek başkalarının ilgilerini ve dikkatlerini çekmiş olabilirler. Yani bu alışkanlık haline bu şekilde gelmiş de olabilir. Stanford Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir araştırmaya göre şikayet etmek beynimize ve ruh sağlığımıza oldukça zarar veriyor. Sadece şikayet etmek de değil, başkalarının olumsuz sözlerine maruz kalmak da aynı etkiye neden oluyor. Kişi şikayet ederek her ne kadar kısa vadede rahatlasa da ilgi görse de uzun vadede etrafındaki insanlar ondan uzaklaşacaktır ve kaybı büyük olacaktır. Sizin etrafınızda da sürekli şikayet eden, sürekli söylenen insanlar varsa, yani dramatik insanlar varsa unutmayın ki siz de besliyorsunuzdur. Çünkü kimse beslenmediği bir yerde olmaz. Dramatik ve zehirli insanlardan uzak durmanın yöntemleriyle ilgili daha önce yayınladığım bir videom vardı. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Profesör David Rand'in Harvard Üniversitesi'nde yapmış olduğu bir araştırmaya göre nasıl ki insanlardan virüs kapabiliyorsak insanların davranışlarından da aynı şekilde etkilenebiliyoruz. Eğer etrafınızda hayatından memnun ve mutlu insanların sayısı çoksa sizin de mutlu olma olasılığınız o kadar yükselecektir. Günümüzde hayat herkes için o kadar da kolay değil. Dünyadaki olumsuz gelişmeler, zorlayıcı ekonomik koşullar, insan ilişkileri, iş hayatı ve tüm bu durumlara adapte olmaya çalışmak negatif düşüncelere kapılmayı kolaylaştırabilir. Peki koşullar birçok kişi için aynı iken nasıl bazıları hayatlarına pozitif olarak devam edebiliyor? Ya da şikayet etmedikleri için mi pozitif sonuçlar elde ediyorlar? Hayatta değiştirebileceğimiz şeyler, bir de değiştiremeyeceğimiz şeyler var. Yani kontrol edebildiklerimiz ve kontrol edemediklerimiz. Şayet hayatınızda değiştirebilecekleriniz konusunda sürekli olarak şikayet ediyor ancak hiçbir şey yapmıyorsanız cesaretiniz yok demektir. Yani esaretiniz konfor alanınız olmuştur ve etrafınıza zarar vermekten başka hiçbir işe yaramayacaktır. Şayet değiştiremeyeceğiniz şeyler konusunda sürekli olarak şikayetleniyorsanız mutsuzluğu seçiyorsunuz demektir çünkü değiştiremeyeceksiniz. İyi şeylere olan inancınızı tamamen kaybetmişsiniz demektir. Şöyle düşünün, şikayet ettiğiniz her ne varsa içinde siz de varsınız.
Yani içinde olmadığınız bir trafikten şikayet edemezsiniz. İçinde olmadığınız bir iş yerinden de şikayet edemezsiniz. İçinde olmadığınız bir ilişkiden de şikayet edemezsiniz. Bence bunu bir düşünün derim. Yapmanız gereken şey şu. Çıkabiliyor musunuz oradan? Evetse cevabınız, o zaman hemen çıkın. Eğer cevabınız hayırsa o deneyimi güzelleştirmeye odaklanın. Bazı şeylerin değiştiğini göreceksiniz. Beyniniz şikayet etmeye odaklı ise onu büyütecek ve size sürekli yeni malzemeler verecektir. Çünkü beyin böyle çalışır. Eğer beyninizi sürekli olma ihtimali güzel olan ne varsa ona odaklarsanız onları büyütecektir ve hayatınızda güzellikler çoğalacaktır. Peki siz en çok hangi şikayetleri duymaktan bıktınız? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sevgiler.